Merhaba teleskopçular.
Bugün sizlerle Almanya'da yapmamanız gereken 4 şey hakkında konuşacağız.
YouTube'daki videolarda genelde 10 şey, 5 şey var. Bizde 4 şey.
Bizde 4 şey.
Fark yaratalım istedik. 4 adet ama çok kritik olanları.
Şimdi hemen birincisiyle başlayalım. Bisiklet yolu.
Benim de çok sevdiğim bir ara kendisi.
Arkadaşlar biliyorsunuz Almanya'da bisiklet kullanımı ülkemizden daha yaygın. Burada bisikletlere adanmış yollar var ve buraya yaya olarak girmek büyük sıkıntı. Oldu ki girdiniz diyelim ve bir kaza gerçekleştiğinde karşı tarafın bisikleti hasar görürse bunu sizin ödemeniz gerekiyor. Bu bir. Kaza olmasa bile büyük bir küfür, kıyamet laflar işiteceğiniz kesindir. O yüzden siz de yaşadığınız şehirde bisiklet ayrılmış yollardan yaya olarak yürümeyin.
Ben özellikle ilk geldiğimde İnanç tabii alışkın olduğu için Avrupa'ya hep bisiklet yollarından yürüyordum. Bir de bu bisiklet yolları eyaletten eyalete, şehirden şehire değişiyor.
Değişiyor. Bremen'de kırmızı özel parkeden yapılmış bir yoldu. Yaya yolunun yanındaydı. Burada yolun direkt içinde oluyor.
Yani yeri geliyor kaldırımdan geçiyor bisikletler. Yeri geliyor asfalttan. Siz siz olun. Bisikletin geçtiği yoldan geçmeyin.
İkinci kuralımız kırmızı ışık kuralı.
Ki Türkiye'de bu kural.
Sayılır. Burada gece de olsa, yolda hiçbir araba olmasa da genelde kırmızı ışıkta geçmemeniz gerekiyor. Aksi halde yakalandığınızda ceza yiyebiliyorsunuz.
Yani kırmızı ışıkta geçerken polise de yakalanabilirsiniz. Aynı zamanda diğer vatandaşlar da şikayet edebilirler, sizi uyarabilirler o an ve bu hiç hoş olmayacaktır.
Bazen çok basmanız gerekebilir.
Green light. Red light. Diğer bir konu çöp konusu arkadaşlar. Burada çöp kültürü Türkiye'den bayağı farklı. Çöpler ayrıştırılıyor. Kendiniz ayrıştırıyorsunuz. Her birine, her bir çöp türüne ayrı çöpler var atanmış. Dolayısıyla örneğin plastik şişenizi, cam şişenizi nereye atacağınızı bilmeniz gerekiyor. Aynı şekilde başka insanların çöpüne de çöp atmayın. Ben bu konuda bir anım var ilk geldiğimde. Mesela Bremen'de bizim oturduğumuz sitede bütün site bizimdir mantığıyla yan bloğun çöpüne <laughs> çöp atmaya kalkışırken bir site sakinine yakalandım ve azar işittim adeta.
Evet, genelde burada herkesin çöpü kilitli oluyor apartmanın içinde ama eskaza diyelim ki bir çöp buldunuz dışarıda. Onu atmaya çalıştığınızda eğer çöp sahibi sizi görürse bayağı kızabiliyor.
Çünkü onlar o çöp için para ödüyorlar herhalde.
Evet. Yani benim hakkıma sen niye atıyorsun diyor. Aynı şekilde sokakta gezerken de her çöp kutusuna her çöp de atılmaması lazım.
Evet.
Mesela biyo çöp kutusuna biyo atık olmayan bir şey atamıyoruz.
Ya aslında bu çöplerle ilgili bir konu ayrı bir video olarak çekilebilir.
Detaylı bir.
Bizim burada tek değinmek istediğimiz, evet, belgesel.
Buna belgesel çekilir bence.
Burada değinmek istediğimiz önemli nokta, başkasının çöpüne çöp atmayın ve çöplerinizi ayrıştırarak atın. Bir de plastik şişeler cam şişelere özgü. Mesela süpermarketlerden aldınız. Bunları alırken genelde depozitolu olarak alıyorsunuz. Bunu çöpe atmanız hem para kaybına yol açıyor. Yani onları gidip markete geri bozdurduğunuzda parasını alabiliyorsunuz. Dolayısıyla çöpe atmanız hem küfür işitmenize sebep oluyor hem de para kaybınıza sebep oluyor.
Hem canınız hem cebiniz sıkılmasın yani arkadaşlar.
Mülakata geldim arkadaşlar buraya. Mülakata girdiğim kişilerle öğle yemeğine çıktık. Sonrasında orada bir içecek içtim. Sağlıksız bir içecek. Plastik şişedeydi.
Gazlı.
Gazlı. <laughs> Bütün videolarımıza konu alan. Sonrasında böyle bir refleksle onu orada bulunan çöpe attım. Yani sonuçta elimde taşıyamadım. Çantam da yok. Zaten stresliyim. Mülakattan çıkmışım. Devam da edecek. Sonra attım oraya. Hemen bir uyarı geldi. Sanki böyle büyük bir suç işlemişçesine hayır oraya atma falan diye böyle bir uyarıyla karşılaştım. Yani mülakat sürecimde böyle bir şey de yaşadım.
Sonra onu çöpten aldınız, geri verip.
Ha sonra bir de onu çöpten aldık. Bir de onu çöpten <laughs> çıkarttırdılar. Mülakat çok zorluydu. Pet şişeyi çöpten çıkardım ve bozdurdum. Kafeye tekrardan parasını aldım. Bir sonraki konumuzsa ve son konumuz. Ay, çok çabuk sona yaklaştık bu videoda.
Evet.
Ama bu kısa bir video olacak. Böyle nokta atışı ve çerez. <laughs> Şimdi son konumuza gelelim. Toplu taşımalara asla biletsiz binmeyin. Girişlerde turnike olmasa bile bu demek değildir ki biletsiz binsem kimse fark etmez. Şimdi burada Türkiye'den farklı olarak mesela örneğin otobüse bindiğinizde arka kapılardan binebiliyorsunuz. Ön kapıdan illa şoför kontrol etmiyor biletleri. Ya da trende turnikeler olmuyor. Burada böyle gayet elinizi kolunuzu sallaya sallaya biniyorsunuz. Hani biletinizi önceden aldıysanız öyle hiç bir yerlere okutmanıza gerek olmuyor.
Burada her an bir kontrol yok ama ara sıra olan kontrollerde eğer biletsiz yakalanırsanız 60 euroya kadar cezası var. Yani aylık bir bilet aldığınızda zaten genelde toplu taşımalar o fiyatta. Eğer biletsiz binip günü kurtarırım diye düşünürseniz belki ayınıza mal olabilir bu sizin. Benim gibi trenin peşinde boşuna koşmayın eğer biletiniz yoksa.
Yakalasanız da ceza yiyebilirsiniz.
Ha, bir de cezanın yanında bir de o sırada yakalandığınızda size gösterecekleri muamele hiç hoş olmayacak o kadar kişinin arasında. O yüzden bu açıdan da siz siz olun, biletsiz binmeyin yani. Her an kontrol edilebilir.
Bir de belki eğer aylık abonmanlığınız ya da yıllık varsa onun fotoğrafını da çekip cep telefonunuza saklarsanız ola ki unuttuğunuzda biletinizi ve kontrole denk geldiğinizde hani en azından onu gösterirsiniz. O zaman size anlayış göstereceklerdir.
Aa, öyle oluyor mu?
Özellikle resimli ise abonmanlıklar o zaman ceza yazmıyorlar.
Bir de bilet aldığınızda böyle tek yönlük biletlerde onu okutmanız gerekiyor içeride.
Otobüslerde ve trenlerde içeride bir cihaz var. Ona sokup okutuyorsunuz. Daha doğrusu o damga vuruyor. Hangi saatte bindiğinize dair. Bir saatlik falan geçerli oluyor sanırım o bilet sonra da. Evet, Almanya'da yapmamamız gereken ya da yapsak yararımıza olacak 4 şeyden bahsettik. Umarım sizlere faydalı olmuştur verdiğimiz bilgiler. Almanya gelecek arkadaşlar için kültür şoku olmaması adına bence faydalı bilgiler. Biz geldiğimizde ilk şaşırmıştık bunlara, değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, bugün de size yine bir bilgi yağmuruna tuttuk. Böyle böyle devam edeceğiz. Sizi bilgilendireceğiz. Tecrübelerimizi aktaracağız sizlerle naçizane. Videolarımız gelecek. Takipte kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açın.
Sen o
Videoya beğeni atın.
zaman bir mülakat şeylerini anlat.
Mülakata mı gireyim? Evet, bir videoda mülakat anlatılabilir.
Almanya'da nasıl mülakat yapılıyor?
Evet, çok ilginç bir mülakat süreciydi. Sen de anlatabilirsin, ben de anlatabilirim. Böyle bir şey yapalım. Böyle bir şey isterseniz cevapları şeylere yazın, yorumlara.
Benimki çok ilginçtir.
İsteriz, isteriz. Yorumlarda buluşalım.